Bugün dünya üzerinde yaklaşık 250 milyon Türk insanı yaşamaktadır. Tarihi, kültürü, dili ve ırkı bir olan bu millet neden dünyada dağılmış durumda? Küreselleşmiş dünyamızda oluşan kutuplaşma ve gruplaşmalara paralel olarak Türk devletleri de bir araya gelerek güçlerini birleştirebilir. Dilleri, soyları, kültürleri ve mezhepleri apayrı olan Almanya, Danimarka ve Hollanda gibi ülkelerin kurdukları Avrupa Birliği dünya siyasetini yön verecek kadar etkiliyken, kıtlık ve sefalet içinde yaşayan 50'den fazla Afrika ülkesi kendi birliklerini kurabilmiş iken, kaldı ki biz Türkler, ırkı, dili, dini ve soyu aynı olan ve binlerce yıldır tarihte yazılı olan Türkler hem coğrafi hem de siyasi olarak dağılmış durumdadır. Peki Türk Birliği niçin gereklidir? Ve kurulursa dünya arenasında nasıl bir oyuncu olacak? Türk dünyasının doğal kaynakları yetersiz endüstri ve teknolojiden dolayı Türklerin kullanımında değildir. Zira bu kaynaklar işlenip hatta ihraç edilebilirse bu birliğin gelecek yüzyılın küresel gücü haline gelebilmesi söz konusudur. Burada özellikle Türkiye'de bulunan toryum ve bor madenleridir. Bor elementi yeni alternatif enerji kaynağı arayışında bir aday. Ülkemizde fazlasıyla bulunan bu değerli maden, Türk devletleri arasında işlenip üzerinde bilimsel çalışmalar yapılabilmesi söz konusudur. Burada geleceğin devrimsel buluşu olarak da bilinen nanoteknoloji, bor madeninin nanoskalasında mucizevi özelliklere sahip olan borofen maddesini işleyerek enerji sektöründen uzay teknolojisi alanında fazlasıyla kullanıldığının altını çizmeliyiz. Çünkü bu alanlarda bor madeni stratejik ve vazgeçilmez bir maden olarak kabul ediliyor. Özellikle askeri teknolojide kullanılan kurşun geçirmeyen bor karbür zırhları, yeni nesil tanklar ve helikopterlerde birincil madde. Birkaç yılın içinde hem kendimiz bu madenlerden faydalanıp ayrıca ihraç edip büyük kar elde edebiliriz. Aynısı geleceğin nükleer yakıtı toryum için de geçerlidir. Bir ton toryumdaki enerji yaklaşık 3,5 milyon ton kömür veya 1 milyon varil petroldeki enerji ile aynıdır. Eğer Hindistan ve Çin gibi toryum zengin ülkeler gibi toryum reaktörü tasarlayabilirsek hem ülkemizin hem de Türk Birliği'nin enerji sorunları çözülebilir. Konulan engellere rağmen Türkiye er ya da geç toryum yarışına girmeli. Çünkü tüm dünya küresel bir değişim içinde. Doğa kirliliği sorunu ve otomobil sektöründeki değişimler birçok ülkeyi petrolden uzaklaştırmakta.
Fakat petrolün dezavantajlarına rağmen birkaç on yıl için stratejik önemini koruyacak gibi gözüküyor. Türkiye ile birlikte birçok ülke toryum ve bor için yeterli teknolojiyi ve bu madenlerle dayalı bir endüstriyi daha henüz kuramamıştır. Bundan dolayı petrol ve doğalgaz 21. yüzyılın etkili enerji kaynağı olmaya devam ederken Hazar bölgesi Orta Doğu petrollerinden ve Sibirya bölgesinden sonra 3. en büyük petrol yataklarına sahip olmakla birlikte güçlü devletlerin ve dev şirketlerin mücadele sahası olacaktır. Hazar Havzası enerji kaynakları dünya petrol ve doğalgaz ihtiyaçlarının önemli bir bölümünü sağlayacaktır. Dolayısıyla bölgemiz önümüzdeki dönemde daha çok rekabet, hakimiyet ve mücadele alanı olmaya devam edecektir. Eğer Hazar'a Türkler egemenliğini sarf etmezse bu stratejik bölge emperyalizmin kontrolüne geçmesi mümkündür. Bunu sadece Türk devletlerine ayırarak yapabileceğini biliyorlar. Bunu Amerika Birleşik Devletleri eski devlet başkanı Clinton çok iyi özetliyor. Clinton şöyle diyor: 21. yüzyılda Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli stratejik görevi Avrasya bölgesinde stratejik bir blok kurulmasına engel olmaktır. Bu ne demektir? Bu demek oluyor ki dünya sistemi üzerinde egemenliğini sürdürebilmek için Hazar'ın petrol yatakları üzerinde egemenliğini sürdürmekle beraber jeostratejik öneme sahip olan Avrasya'yı kontrolüne alan ülkeler veya birlikler geleceğin süper gücü olmasında şüphe yoktur. Bunu 7 Türk Cumhuriyeti, yani Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kazakistan'dan oluşan bir birlik, bir Türk Birliği, gelecek yüzyılda var olmak için başaracaktır. Türk dünyası ekonomik olarak bağımlı olsa da teknoloji alanında büyük atılımlar yapıldığını unutmamalıyız. Türkiye'nin birkaç yıl içinde nükleer güce sahip olması ve Azerbaycan ile yapılan askeri ve siyasi anlaşmalar Türk dünyası için umut vericidir. Bağımsız Türk Cumhuriyetlerinin tam bağımsızlıkları için milli ordularını kurmaları ve milli seri üretime önem vermelidir. Hiç şüphesiz bu birlik kurulursa dünya arenasında hem jeostratejik hem de siyasal öneme sahip olacaktır. Özellikle enerji alanında büyük bir potansiyel barındıran Türk Birliği, gelecekte Türk Cumhuriyetleri arası işbirliğinin kurulması kim bilir, belki başka devasa atılımlara yol açabilir.